Evet, şu anda
Resim çiziyorum.
resim çiziyorsun.
At çizme.
At mı çizeceksin?
Evet, at çiziyorum.
Hadi bakalım.
Ay olmadı. Küçük kafalı oldu. Elim titriyor.
Titreme ya, normal çizimini yap.
Heyecan yaptım ya baba.
Yapma baba.
Biraz küçük. Aa. Ya unutuyorum ben. Resmen olmuyor.
Güzelce boyayacak mısın peki bitirince?
Tabii boyayacağım. Tamam dur ya, o da olur. Şöyle iplerini çizeyim. Mesela şuradan şöyle yapalım. Çekelim. Biraz şuradan.
Ne yapıyorsun? Kuyruğunu mu yaptın?
Ha, şimdi kuyruğunu yaptım. Dur ya. Aklıma bir şey geldi. Şöyle bir tane de. Hı, tamam.
Ne yaptın? Ayak mı yaptın?
Aha, şuraya şöyle yapan bir tane ayak yaptım işte. Dur ya. Semer olmadı.
Hmm. Hmm. Büyük bir semer. Hmm, şimdi boyamaya gelsek mi gelmesek mi? Bence gerek.
Bitirdiysen yapabilirsin.
Bitirdim, boyamaya geleceğim ya.
Tamam, yanına
Kahverengi olsun, kahverengi, kahverengi.
tamam. Yanına başka bir şeyler de yapacak mısın?
Yaparım.
Ne yapacaksın mesela?
Bilmem, sonradan düşüneceğim ben.
Sonradan mı düşüneceksin?
Aha, sonradan. Onları sonradan düşüneceğim. Şuraya kelebek yaparım. Hayalimdeki her şeyi yaparım mesela.
Anlat hadi. Neler yapıyorsun? Yaptığın, yaptığın aşamaları söyle.
Aklıma bir şey geldi.
Şu an işte mesela arka bacağını boyuyorum, gövdesini boyuyorum gibi.
Hı hı.
Neler yapıyorsan onu anlatabilirsin.
İşte şimdi poposunu boyayacağım.
Hı hı.
Hadi şuraya bir şu semerleri boyayacağım ben.
Ha, semerde mi yaptın?
He, semerde yaptım ya bak.
Hmm, bakalım. Hmm.
Bence güzel bir resim.
Efendim? Efendim?
Yakışıyor. Şu ipleri de sarı olsun.
Tamam olsun. Yap bakalım. Hı.
Atım bitti.
Bitti mi?
Şimdi başka bir tane resim yapayım. Şuraya bir tane kelebek yapacağım.
Tamam, yap bakalım hadi.
Kelebeğimi yaptım. Şimdi onu boyayacağım.
Evet. Boya bakalım.
Dur ya, şuraya bir de benekler yapacağım. Pembe olsun.
Pembeye mi boyayacaksın?
Ben şunu mor aldım ama olsun. Mor da olabilir. Yani siz farklı renklere de boyayabilirsiniz.
Değil mi?
Evet.
Evet. Mesela neler olabilir?
Mesela böyle hayal gücünüze karşı yani.
Hayal gücümüze mi kalmış?
Evet.
Evet.
Mesela bu atı böyle mor renge falan boyayabilirsiniz istediğiniz renkte.
E, Morat olur mu?
Bilmem yani, kafama göre yani. Kafaya göre. Ya yine de şunu kahverengi yap. Hı.
Tamam.
Arkadaşlar videomuz bitti. Ee, bay bay.
Bay bay.
Bay bay.